Evde bakım maaşı alanlara müjde. Evde bakım maaşı ne kadar oldu, zam geldi mi? iki bin yirmi üç Temmuz ödemeleri. Evde bakım maaşı ne kadar oldu? Sorusunun cevabı arama motorlarında hız kazandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığınca yaşlı, hasta, engelli, bakıma muhtaç vatandaşlara ödenen evde bakım maaşı zammı hakkında detaylar araştırılmaya başlandı. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından altı aylık enflasyon farkı ile memur zammı belirlenecek. Evde bakım aylıklarına da artış yapılacak. İşte iki bin yirmi üç Temmuz ayı evde bakım maaşı yatan iller listesi. Evde bakım maaşı ne kadar oldu? Sorusunun cevabı araştırılmaya başlandı. Asgari ücret zammının açıklanmasının ardından gözler Temmuz evde bakım maaşı zammına çevrildi. üç Temmuz'da açıklanması beklenilen Haziran ayı enflasyon rakamlarıyla birlikte emekli ve memur maaş zammı da netleşmiş olacak. İşte iki bin yirmi üç Temmuz evde bakım maaşı yatan iller ile evde bakım aylığı zammı hakkında merak edilenler. Yeni asgari ücret zammı açıklandı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu, asgari ücrete yapılacak ara zam oranını belirleme çalışmaları kapsamında üçüncü toplantısını gerçekleştirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan toplantı sonrası yaptığı açıklamada asgari ücret çalışmasının tamamlandığını belirtti. Temmuz memur maaş zammı ne kadar olacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L olacağını, düzenlemenin Temmuz ayında T B M M'den geçeceğini duyurdu. TÜİK'in Mayıs enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından beş aylık emekli ve memur zam oranı netlik kazandı. Aralık ayında bin yüz yirmi sekiz virgül kırk beş olan TÜFE endeksi, bin üç yüz virgül altmış seviyesine yükseldi. Böylelikle beş aylık enflasyon oranı yüzde on beş virgül yirmi altı oldu. Evde bakım maaşı ne kadar olacak? Yeni asgari ücret zammı on bir bin dört yüz iki T L olarak açıklandı. Evde bakım maaşı ödemelerinin memur maaş zammına bağlı olarak artması bekleniyor. Asgari ücret zammının ardından gözler evde bakım maaşı zammına çevrildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen destek ödemeleri iki bin yirmi üç Ocak zammıyla dört bin üç yüz otuz yedi T L'ye yükseltilmişti. Evde bakım maaşının Temmuz ayında açıklanacak enflasyon rakamları ve memur emekli maaş zam oranları sonrasında netlik kazanacağı tahmin ediliyor.